Selam, ne yaptınız? Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Ben bugün sizlere kitaplığıma yeni eklenen, İzmir'deki kitaplığıma yeni eklenen kitapları göstereceğim. Bunlardan bazılarını kitap satış sitelerinden satın aldım. Bazılarını da İstanbul'daki kitaplığımdan e, <laughs> aileme getirir misiniz diye söyledikten sonra İstanbul'daki kitaplığımdan çektim. Her birisi bizim için yeni kitaplar, yani daha önce yüksek ihtimal görmediğiniz kitaplar. O yüzden bunu toplu bir kitap alışverişi olarak düşünebilirsiniz. Ama bu videoya geçmeden önce lütfen bu videoyu beğenip hype'lamayı unutmayın. Çünkü şu sıralar çok fazla kişinin karşısına çıkmıyor videolarım ve aslında bundan dolayı da emeğimin boşa gittiğini düşünmeye başladım ve bu, bu beni çok üzüyor haliyle. O yüzden bana en azından böyle bir katkıda bulunursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi başlıyorum o zaman. Nereden başlayacağımı hiç bilmiyorum. Önümde çok fazla kitap var. İlk elime gelenle başlıyorum. Saka ve Sanrı'nın üçüncü cildini satın aldım. Bu yeni çıkan bir kitap oldu zaten. Yanlış bilmiyorsam bu serinin dört tane kitabı olacak. Üçüncü kitap şu an elimde. Yani dördüncü kitap çıktığında yüksek ihtimal onu da alır okurum. Bu kitap serisinde Saka ve Sanrı istemeden <laughs> evleniyor ve aslında düşmanları evlendiriyor. Ve sonrasında da birbirlerine yavaş yavaş nefretten doğan bir aşkla bağlanmaya başlıyorlar. Ben bu seriyi seviyorum. Yani okuması keyifli, kafa dağıtıcı, güzel bir romantik komedi kitabı gibi düşünebilirsiniz. O yüzden hani eğer biraz daha kafa dağıtmak istediğiniz bir moddaysanız tavsiye edebileceğim romantik tatlı bir kitap olarak gösterebilirim. Ardından hemen yine kitap alışverişlerimden bir tanesini göstereceğim. Geçen gün Alsancak'ta gerekli şeyler olması lazım. Oraya girdim ve Frankenstein diye böyle Junji Ito'nun başyapıt seçkisinin olduğu bir kitap, manga gördüm ve çok heyecanlandım. Çünkü Junji Ito'nun her zaman çizimlerine ve hikayelerine bayılıyorum. Yani şu ana kadar bunu sevmedim dediğim hiçbir kitabı yok. O yüzden bunun seçki olduğunu bilerek daha da heyecanlı ve mutluyum bunun için, umutluyum. Yakın bir zamanda zaten bu ay okuduklarımın videolarından birinde görürsünüz. Yani çünkü onu okumadan çok fazla sabredeceğimi düşünmüyorum açıkçası. Yine bu arada Doğan Kitap'tan gelen iki tane şöyle kitabımız var, P R olarak gelen. Hemen onları gösterelim. Grange'nin Cehennem Diskosu ve Gölgelerin Kralı isimli iki kitabı. Geçen gün metrodayken birisinin bunları okuduğunu gördüm. Bunlar Güneşsiz serisinin birinci ve ikinci kitabı. Yanlış hatırlamıyorsam Cehennem Diskosu'nu okuyordu o kişi. Ben de heyecanlandım. Ben de okumak istiyorum. Kitapların kapakları inanılmaz güzel. Kitapta bin dokuz yüz seksenlerin Paris'i anlatılıyor. Bir hastalık etrafta kol geziyor ve birisi bu hastalıktan dolayı ölmüş gibi görünüyor. Fakat bir cinayete kurban gitmiş ve dedektiflerimiz de bu cinayetin izini sürmeye karar veriyor ve iki tane böyle güzel kitabımız oluşuyor ve anladığım kadarıyla birinci kitaptaki katil ikinci kitaptaki katile de sebep oluyor. O yüzden bu ikisini okumak için çok heyecanlıyım. Dediğim gibi yeni gelen bir P R olduğu için onları da yüksek ihtimalle yakın bir <laughs> zamanda okuduklarımda göreceksiniz. Yani elimden gelse bu arada buradaki tüm kitapları hızlıca okurum çünkü Hepsi çok merak ettiğim kitaplar. Hani hem satın aldıklarım hem de İstanbul'dan getirdiklerim hep böyle okumayı istediğim fakat bir şekilde ulaşamadığım kitaplardı. Şimdi ulaştığım için çok mutluyum. Ardından Jennifer L. Armentrout'tan Ölene Dek Beraberiz isimli böyle bir karanlık roman. Jennifer L. Armentrout'un sürekli romantik kitaplarını okudum. İşte Lux serisi gibi mesela. O yüzden şu an bunu okuyacak olmak çok garip çünkü damat lakaplı bir seri katilin elinden kaçabilen tek kadın Sasha'nın hikayesi anlatılıyor. Ve Sasha tabii ki de her korku filminde ve polisiye kitapta olduğu gibi bu anı yaşadığı o korkunç kasabaya geri dönüyor ve yüksek ihtimalle seri katiliyle tekrar buluşuyor. Heyecanlıyım bunun için. Tutunabileceği tek dalı aşkıydı. Katiline meydan okumak için ona ihtiyacı vardı diye bir sloganı olan gerçekten ilgimi çeken bir roman. Bakalım, bunu da yakın <laughs> zamanda okuyacağım. Hepsini yakın zamanda okuyacağım inş. Evet, ardından Kusursuz Elmas'ı göstereceğim. Bu da yine İstanbul'daki kitaplığımdan gelen kitaplardan. Burada bilgisayar kurdu romance bağımlısı bir kadınla tetikçilik yapan bir adamın aşkını okuyacağımızı düşünüyorum. Romantik bir polisiye hem de çok komik diye de not düşmüşler. Tetikçilik yapan abimiz kusursuz bir elmasın peşine düşüyor ve orada da yolları kızımızla karşılaşıyor. Yani komedi, romantik komedi okumayalı bayağı uzun bir süre oldu ve polisiye ve romantik komedi eğer güzel işlendiyse bu kitaba bayılacağımı düşünüyorum. Ama dediğim gibi hani İstanbul'daydı, çok uzun süredir hakkında hiçbir şey duymadım. Bu kitapların çoğu bu arada eski ve bu kitapların eski oluşu beni şöyle bir dehşete düşürüyor. Bazıları çok zamanı olan kitaplar. Yani mesela Lux serisi iki bin on altı civarlarına ait bir seriydi ya. Çünkü şu an okusam hiç beğenmem ama o zamanlar bayılmıştım. Yani bu kitapları benim iki bin on sekiz iki bin on dokuz civarlarında falan okumam <laughs> gerekiyormuş gibi hissediyorum. Ama şu an okuduğumda umarım yine de beğenirim. Yani düşünün bak, şunun, şu kitabın tavsiye edilen satış fiyatı yirmi beş lira. Yani ne kadar eski olduklarını öyle tahmin edin. Jennifer L. Armentrout'unki de yirmi beş liraymış. O zamanlar pahalı geliyordu. Hayat gerçekten nerelere gidiyor bilmiyorum. Neyse. İlginç Olmak Üstüne Bir Manifesto isimli bu kitabı da göstereceğim. Bree popülerlikten çok uzak bir kız ve sadece yazmak istiyor ve bir gün hayatına karşı bir ilginç olmak üzerine bir manifesto yazmaya karar veriyor ve biz de bunu okuyoruz. Anladığım kadarıyla burada birinci kural çekici olmak, ikinci kural diğer çekici insanlarla arkadaş olmak, üçüncü kural imkansız bir aşka kapılmak, dördüncü kuralsa kişiliğinden tamamen arınmak, duygusal açıdan harabeye dönüp paramparça olmak, beşinci kural sanırım sonunu öğrenmek istiyorsunuz. Bunun için okumaya devam diye not düşmüşler. Gerçekten ilginç bir kitap gibi, ilginç olmak üzerine bir manifesto olduğu için <laughs> olabilir. Bakalım, onu da bir gün okuyacağımı düşünüyorum. Ama okuma listemde öncelikli sıralarda değil açıkçası. Bir tane şöyle inanılmaz merak ettiğim Penceredeki Kadın isimli bir kitap var, tamam mı? Gerçekten İstanbul'daki tek kitap, yani istediğim asıl kitap buydu. Yani tabii bazı kitapları da istiyordum da asıl kitap buydu. Hakları otuz sekiz ülkeye satılmış bu kitabın telif hakları ve yani Çok fazla. Ve ben bunu inanılmaz merak ediyorum. Arkasında da hiçbir şey yazmıyor. Sadece elinizden bırakamayacağınız nadir kitaplardan biri, nefis ve ürkütücü falan diyor. Tam böyle benim kalemim olacakmış gibi. Çok heyecanlıyım bunun için. Bunu çok yakında okumak istiyorum. Gerçekten çok istiyorum ve çok eski bir kitap dediğim gibi. O yüzden <laughs> umarım yapabiliriz. Sonrasında şöyle Pegasus Yayınlarından Eğer Biz Biz Olmasaydık Olabileceğimiz Diğer Her Şey diye bir kitap var. Arkasında da Kimsin Sen? Peki ya ben kimim? Yalnız mıyım bu koca evrende? Sarıl bana, öp boynumdan. Aşk olsun adı ama aşk değil bu. Görüyorum, hissediyorum. Derinine işliyorum, içime işliyorsun. Gözlerinin içine bakıyorum. Seni tanıyor muyum? Beni bilmiyorsun. Nereden bileceksin? Öyleyse nereden geliyor bu his? Hiç tanımadığın bu kadın, hiç tanımadığın bu adam. Aşk gibi ama değil gibi. Ve olabilecek diğer bütün ihtimaller gibi ve sadece sen gibi, ben gibi, biz gibi diye not düşülmüş arkasında. Hakkında başka hiçbir şey bilmiyorum. Bir şiir kitabı vibe'ı verse de bir şiir kitabı değil. Bakalım, <laughs> hayırlısı diyelim. Ardından King'in çoğu kitabını buraya getirttim. Çünkü şu sıralar çok fazla polisiye okuyorum ve polisiye korku kitapları denince ilk aklıma gelen yazar Tess Gerritsen, hakkını yemeyeyim. Ama ikincisi Stephen King. O yüzden Stephen King'in çoğu kitabını okumayı çok istiyordum ve İstanbul'da oldukları için de hepsini toplattım, getirttim böyle. Bu da Korku Ağı olan. Burada bir yazarımız var ve çocukken yaşadığı travmatik anıları arkasında bırakabilmiş ve onları yazmakla kotarmış bir yazar aslında. Ama bir sonraki aşama her zamanki gibi dedim ya, her korku filminde ve polisiye kitapta olan şey aynıdır. Bu da yine kasabasına geri dönüyor ve sonrasında da kasabada korkunç olaylar olmaya başlıyor. Bir köpeği buluyorlar canlı olmadığı halde, işte çocuk kaçırılıyor falan falan, bu liste uzuyor gidiyor. Öyle bir hikaye okuyoruz. Stephen King'in zaten bu artık böyle hani e, niş bir olayı. Sürekli aynı şey oluyor kitaplarında ama farklı bir şekilde de okutuyor da. O yüzden okuyacağız yani, mecbur okuyacağız. Adam yazmışsa okuyacağız. Başka bir şansımız yok. Ardından yine Stephen King'den Kuşku Mevsimi ve Esaretin Bedeli'ni göstereceğim. Shawshank Redemption olarak biliyor olabilirsiniz. Bu bir film de aynı zamanda çünkü. Ve bu novellaların birleşimi gibi bir şeymiş. Esaretin Bedeli ismiyle aynen o film yayınlanmıştı ve en iyi yüz film listesinde de yer alıyormuş bu arada. Kitabın arkasından öğrendim ben de. Bu kitapta şu an Kuşku Mevsimi, Yetenekli Öğrenci, Esaretin Bedeli ve Solunum Metodu isimli üç tane öykümüz yer alıyormuş. Öykü kitapları biraz daha hızlı aktığı için yüksek ihtimalle bunu yakın bir zamanda okuyacağım. Çünkü diğer kitaplar biraz daha hani olay örgüsüne kendinizi çok adamanız gereken kitaplar oluyor ya. Stephen King'in novellalarında böyle bir şey olmuyor. Hızlı bir şekilde okunabiliyor ve kendinizi çok adamanız gerekmiyor. O yüzden bence ondan çok keyif alacağız. Okuduysanız bu arada yorumlarınızı istiyorum. Her kitap için istiyorum. Sadece bunun için değil. Ardından müthiş bir şey <laughs> göstereceğim size. Bu espriyi de yaptım ya gerçekten. Ama gerçekten müthiş bir şey yani, ne yapayım. Amerika'nın isimsiz bir şehrinde bir deprem meydana geliyor ve dokuz tane yabancı bir pasaport vize alma yerinde mahsur kalıyor. Ve çok fazla yiyecekleri olsa da içeriye yanlış hatırlamıyorsam su dolmaya başlıyor ve hiçbir çıkış yolları yok. Ve yavaş yavaş aslında birbirlerine Hikayeler anlatmaya başlıyorlar korkmamak için, o andan kaçabilmek için ve bir yüksek lisans öğrencisi işte atılıyor. Bir müthiş bir şey anlatın hayatınızdaki diyor ve biz de bu dokuz yabancının hayatında yaşanan en müthiş şeyleri okumaya başlıyoruz. Yani güzel, hikayelerin üstün gücünü kanıtlar nitelikte diye not düşmüşler. Güzel olabilitesi var. Ama çok hani böyle şey bir kitap kapağı vibe'ı veriyor. Hani böyle babaannelerimizin, anneannelerimizin okuyacağı bir kitap kapağı vibe'ı veriyor. O yüzden uzak durmuştum şu ana kadar. Zaten İstanbul'daydı ama İstanbul'dan da getirtmemiştim yıllardır. Bakalım yani kötü olmazsa okuyabiliriz. Yarım bırakmıyorum biliyorsunuz kitapları zaten. Ardından Beyaz Yalan isimli şöyle bir kitap göstereceğim. Domingo yayınlarından çıkmış. Domingo yayınlarından çıkan ve bu tarz kapak vibe'ına sahip olan kitapları ben <laughs> genelde çok beğeniyorum. Ve arkasında çok güzel, çok catchy bir hook'u var. Hemen okuyorum. Benim adım Michael Salter ve ölüyüm. Bildiğim bir şey varsa o da ölü oldu. Bunun haricinde, bunun haricinde kalanlarla ilgili yalnızca tahmin yürütebilirim diye böyle bir not düşürmüş. Ve Michael Salter'ın öldüğü gün birisi masum bir yalan söylemiş ve herkes buna inandığı için bu yalan ağızdan ağıza dolanmış ve bir noktadan sonra herkes bu yalana inanmış. Ama yıllar sonra bu kez istemsizce hatırlanmış masum bir gerçek akışı tersine çevirmiş ve o gerçek bu sefer büyümüş. Ağızdan ağıza yayılmış ve suçluluk duygusu had safhaya ulaşmış. Yani şu an bir duyunca bunu tekrar daha da heyecanlandım. Yüksek ihtimal bunu yakın bir zamanda okuyacağım. Çünkü dediğim gibi bu vibe'da olan, bu kapakta olan, bu şekilde başlayan kitapları genelde çok seviyorum. Yüksek ihtimalle de seveceğim onu da. Sonra Güzel ve Sebastian isimli şöyle köpek hikayesi olduğunu düşündüğüm ve yüksek ihtimal ağlayacağımı düşündüğüm bir kitabım var. Arkasında Alplerin derinliklerinde küçük bir köyde büyüyen Sebastian'ı anlatıyor ve işte dağ keçileri var bilmem ne ama sonra Almanlar köyü işgal ediyor ve vahşi bir köpek köylülerin hayvanlarını öldürmeye başlıyor. Tüm köy köpeği avlamaya çalışırken onun içindeki güzelliği fark eden sadece annesi babasını kaybetmiş küçük Sebastian oluyor ve sonrasında da bu ikisi dost oluyor anladığım kadarıyla. Hem bir savaş öyküsü hem de bir dostluk öyküsü. Köpek ve insan arasındaki o dostluk olduğu için yüksek ihtimal bunu okurken ben zırıl zırıl ağlayacağım. Zırıl zırıl ağlamayı istediğim bir güne saklıyorum bu kitabı. Çok hızlı ilerlediğimizin farkındayım ama çok fazla kitap var. O yüzden hızlı hızlı geçmek istiyorum. Yine Grange'den Kongo'ya Ağıtı, Çivi Adam isimli bir düşmanımız var, katilimiz var ve yine onunla bir düellomuz var. Açıkçası Lontano'nun devamı bu ama ben Lontano'yu getirttim mi? Ay Lontano'yu getirtmediysem çok komik olur ama sanki buradaydı Lontano diye hatırlıyorum. Neyse değilse de alacağız artık, yapacak bir şey yok. Bunu çok merak ediyorum. Bu seriyi komple çok merak ediyorum. Lontano'nun devamı.
Ama okuyamayacağız şimdi demek ki. Önce bir Lontano'yu <laughs> bulmam lazım. Hemen şöyle Ölü Ruhlar Ormanı'nı göstereyim o zaman. Jen Korova tek bir hata yapmış. Katili ormanda arıyormuş. Oysa orman katilinin içindeymiş. İnsan içindeki vahşi çocuk gibi diye not düşürmüş. Ölü Ruhlar Ormanı başlığı bile gerçekten çok catchy ve çok yakalayıcı bir başlık. O yüzden yüksek ihtimal bunu da hızlı bir şekilde okumak isteyeceğim. Zaten Granger'in kitaplarına kendinizi adadığınızda çok hızlı akıyor. Gerçekten çok çok hızlı okunuyor. O yüzden bir noktada onu okuyacağımı düşünüyorum. Ardından hangisi birinci kitaptı gerçekten bilmemekle birlikte Aslı Arslan'dan Emare serisinin Pusula isimli şu kitabını aldım. İçinde de bir sürü posteri zırtı zurtu var. Neyse. Bu seriyi bana çok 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 öneriyordunuz. Lütfen oku, lütfen oku diye sürekli söylüyordunuz ve ben her seferinde yani tamam falan diyordum ve bir şekilde kendi içimde geçiştiriyordum. Ama Aslı Arslan'ın en son Beyaz Leke serisini okuduktan sonra biraz daha kalemini merak etmeye ve biraz daha aslında hoşuma gitmesini beklemeye başladım. O yüzden Emare serisinin Pusula isimli kitabını aldım. Bir de Sarmaşık'ı aldım. Hangisi birinci kitaptı bilmiyorum. Araştırıp okuyacağımı düşünüyorum. Yakın bir zamanda eğer isterseniz bu seriye de bir yorum videosu da çekerim. Üçüncü bir kitabı da vardı diye hatırlıyorum. O da listemde duruyor. Hani okuyup beğenirsem artık üçüncü kitabını alırım. Çünkü beğenmezsem de boş yere kitaplığımda iki tane <laughs> kitabım olsun istemiyorum. Ve ardından son kitabım Stephen King'in Sis isimli bu kitabı. yirmi iki farklı öyküyü içinde bulunduran bir hikaye örgüsü bu kitap aslında. Yine dediğim gibi King'in çoğu öyküsünü okumak beni inanılmaz saran bir şey. O yüzden yüksek ihtimal bu da okuma listemde öncelikli sıralarda yer alan bir kitap olacak. Çok eski bir kitap. Yine dediğim gibi otuz dokuz liraymış satış fiyatı. Yani şu an nereden baksanız bir yedi yüz lira falandır belki. Sallıyorum tabii, abartmayayım da bir üç yüz dört yüzü vardır diye tahmin ediyorum. Yani yavaş yavaş bunların hepsini okumak istiyorum. Böyle bir kapaklarını açınca falan da gerçekten çok hevesleniyorum bu konuya. Çok fazla kitabım var, farkındayım. Ama okuyacağız ya, bir şekilde okuyacağız. Bunları İstanbul'da bırakmak gerçekten beni çok üzecek bir durum. Hani yavaş yavaş İstanbul'dan kitaplarımı buralara çekmeye çalışıyorum şu sıralar. Çünkü hani okuyacağım vakitim varken en azından o kitaplıkta çürümesinler, ihmal edilmesinler diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz neler düşünüyorsunuz? Siz bu aralar hangi kitapları satın aldınız veya hangi kitapları okuyorsunuz? Bu size gösterdiğim kitaplardan şu çok güzeldi, bunu kesinlikle önce oku dediğiniz kitaplar var mı? Aşağıya yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ve hype'lamayı lütfen unutmayın. Tekrardan vaktiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.